Herkese selam dostlarım. Hepiniz tekrardan kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün yepyeni bir para kazanma videosuyla daha karşınızdayım. Bugün B T C grafikleri, yani işlemler açarak nasıl para kazanabilirsiniz? Bugün bundan bahsedeceğim. Gelin isterseniz detaylı bir şekilde anlatmaya başlayayım. Bunun için CoinRaise diye bir site kullanacağız arkadaşlar. Tam telaffuz edemedim ama dediğim gibi açıklama kısmında link ekledim. Link'e tıkladığınız zaman web sitesine girebilirsiniz. Buradan kayıt ol butonuna bastıktan sonra e-postanızı yazarak başarılı bir şekilde kayıt işlemini tamamlayabilirsiniz. Şimdi ben kendi hesabıma giriş yapacağım ve daha detaylı bir şekilde sistemi anlatacağım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şu anda başarılı bir şekilde sitenin içerisine girişimizi yapmış bulunmaktayız. Şimdi arkadaşlar sitenin mantığı şöyle çalışıyor. Yani kısaca kaldıraçlı işlemler açarak para kazanmaktasınız. Bir nevi böyle çalışıyor. Zaten birazdan detaylı bir şekilde anlatacağım. E, anlık olarak grafiklerle anlatacağım. Şimdi ben butonuna bastığımız zaman arkadaşlar burada bir dakika, hesabı bir Türkçe ayarlamam gerekiyor. Ha, şimdi düzeldi arkadaşlar. Bazen e, kendisi otomatik Türkçe ayarlamakta Google. O yüzden onu kapattım. Şu anda bakiye gözüküyor. Yani onu kapatmazsam bakiye gidiyor, geliyor. Yani değişik bir anormal bir şeyler olmakta. Öyle söyleyeyim. Şu anda yetmiş sekiz dolarlık bir bakiyemiz mevcut arkadaşlar. Yani iki bin dört yüz yirmi sekiz T L falan yapmakta. Bunu da istediğiniz para birimini ayarlayabiliyorsunuz. İsterseniz dolar ayarlarsınız, isterseniz T L. Bu tamamen size kalmış. Zaten paranızı çekerken güncel kripto para kuru ile, kuru ile çekmektesiniz. Böylelikle para kaybında veya yatırımda bir kayıp yaşanmıyor. Şimdi gelin isterseniz öncelikle ilk adımı anlatayım. Yani nasıl yatırım yapabilirsiniz, nasıl çıkım yapabilirsiniz ve ondan sonra nasıl kazanç elde edebilirsiniz, bunlardan bahsedeyim. Tabii ki de bu videoda söylediklerim hiçbirisinin yatırım tavsiyesi olmadığını da belirtmek isterim arkadaşlar. Şimdi öncelikle yatırım için yeniden şarj et butonuna basıyorsunuz arkadaşlar. Bastıktan sonra minimum yatırım tutarı o beş dolarmış arkadaşlar. Yani beş dolar en düşük yatırım tutarı olarak geçmekte. Mesela on dolar veya otuz veya yüz dolar seçtiniz. E, U S D T T R C yirmi veya T R X olarak da yatırım işleminde bulunabilirsiniz arkadaşlar. T R X'i seçerseniz de en düşük otuz T R X yatırımımızı istiyor arkadaşlar. Biz U S D T seçtik diyelim. yüz dolar yatırmak istiyoruz. İlerle butonuna bastıktan sonra burada görmüş olduğunuz adrese e, yatırım yapmamız lazım. Yatırım işlemi tamamlandıktan sonra da arkadaşlar beş on dakika içerisinde ücret başarılı bir şekilde hesabımıza gelmekte. Şimdilik buradan çıkalım. Yani yatırım işlemi aslında bu kadar basit. Onun dışında e, çıkış, yani hesaptan çıkış bölümü var. Güvenlik ayarı bölümü var. Buradan e-postanızı falan değiştirebiliyorsunuz. Fiyatlandırma, dil bölümü, kar zarar tablosunu görebiliyorsunuz. Varlık e, denet Varlıklar, varlık e, detayları, bunlara da bakabiliyorsunuz arkadaşlar. İşte en son ne kazandığımız ne, ne değil. Bunlara bakabiliyorsunuz. Arkada da şey sinyal grubu açık arkadaşlar. Yani kafamıza göre işlem açmayacağız. Bunu da belirteyim. Dönüşüm bölümünden de paramızı dediğim gibi dönüştürebiliyorsunuz. Grafik, grafik bölümüne geldiğimiz zaman burada arkadaşlar kırmızı, mor, yeşil var. Yani yeşil yükselişi temsil etmekte. Yani long pozisyon, kırmızı short pozisyon, yani düşüşü simgelemekte arkadaşlar. Tabii ki de biz Ethereum açmayacağız. Buradan B T C seçiyoruz ve bir dakikalık grafikte arkadaşlar B T C işlemleri açacağız arkadaşlar. Bakın şu anda beş dakikalık grafik var. Bunu ayarlayabiliyorsunuz. İsterseniz bir dakikalık, isterseniz üç dakikalık, isterseniz de bir dakikalık grafikler e, bu bölümde mevcut arkadaşlar. Bu işlemlere girmeden önce de işte buradan miktar görüyorsunuz. Büyük mü, küçük mü, tek mi, çift mi? E, bunu seçiyorsunuz arkadaşlar. Ondan sonra işlemi açıyorsunuz arkadaşlar. E, zaten sinyal grubunu ben açıklama kısmında linkini ekledim arkadaşlar. Sinyal grubunda görmüş olduğunuz gibi paylaşım yapılmakta. Hani long mu göreceksiniz, short mu? Bunu seçiyorsunuz arkadaşlar. Veya büyük mü, küçük mü, bunu seçiyorsunuz. Ve böylelikle işlem açabiliyorsunuz arkadaşlar. Burada zaten sinyali paylaşmışlar. Dediğim gibi bu sinyale göre mesela burada link, yani bu tabi şey kaldıraçlı işlem değil, e, şey diğer göstermiş oldum bir Ethereum kaldıraçlı işlemde, bu da bir farklı versiyonu diyebilirim arkadaşlar. Şimdi dediğim gibi arkadaşlar bakın burada işlemleri paylaşıyorlar. Burada da işte kazandık mı kaybettik mi bunları görebiliyorsunuz. Mesela e, İngilizce ayarladım. Böylelikle daha rahat anlayabileceksiniz. Dediğim gibi İngilizce'de kullanmanız bir tık daha iyi açıkçası. Hatta bunu bilgisayar üzerinden yapmanız bir tık daha iyi olduğunu söyleyebilirim. Buradan e, işte açıldı da donmuş bir. Şöyle yeniledim. Bir dakika açtım arkadaşlar. Oldu, seçtik buradan. Aa, geç kaldık. Neyse ben şey bilgisayar üzerinden takip edeceğim işlemleri arkadaşlar. Çünkü böyle yetişemiyorum. Hani çünkü bir dakika vaktimiz var ve o bir dakika vakti, vakit içerisinde işlemleri açmamız gerekiyor. Şurada dakika başı İngilizceden Türkçe ayarlamasa bayağı iyi açıkçası. Old tekrardan görün demişler. Mesela beş dolar işlemi açarım arkadaşlar. Buradan seçiyorsunuz. Son on beş yirmi saniye kadar açamıyorsunuz. Bunu tekrardan belirteyim bakayım. Bir dakika açtık zaten. Aynen bir dakika açtık. on beş saniye kadar arkadaşlar açamıyorsunuz. Yani ortalama bir kırk beş dakika, kırk beş saniyelik, on beş dakika diyorum. on beş saniye kalınca açamıyorsunuz. Ee, bir e, şey süreniz var arkadaşlar. kırk beş saniyelik bir süreniz var. Ve işlemi açtık arkadaşlar.
Ve işlem bakalım. Mesela bunu kaybettik ve diyor ki hani bu sefer X miktarını iki buçuk X yapın. Böylelikle hani karınızı da yani zararınızı da kurtaracaksınız ve kar da elde edeceksiniz. Tabii benim kasam o kadar yüksek olmadığı için arkadaşlar ben o kadar yüksek görmeyeceğim. Bunu seçiyoruz. Zaten dediğim gibi e, grupta paylaşıyorlar arkadaşlar. Sadece gruptaki işlemleri ta- takip etmeniz lazım. Takip ettiğiniz zaman da genellikle hani kaldıraçlı işlem olduğu için kazanabiliyorsunuz. Buradan seçecek, seçeceksiniz sadece. Tek yapmanız gereken bu. Ee, onun dışında üç dakikalık, beş dakikalık e, işlem grubu falan bunlar da var. Bunları da göstereceğim arkadaşlar video içerisinde. Hani isterseniz beş dakikalık da açarsınız, isterseniz kendiniz analiz yaparsınız. İsterseniz grafik okuma bilginiz varsa aynı şekilde grafik okuma bilginizden de faydalanabilirsiniz. Bu tamamen size kalmış. Evet arkadaşlar, bu sefer kazandık. Tekrardan bir işlem açtım. Yani şuna seçtim. Bunların Türkçesi ne mesela? Bunlara da bakalım arkadaşlar. Çünkü orada İngilizce bir şekilde paylaşıldığı için küçük, büyük, hani yukarı yönlü veya aşağı yönlü gibi düşünebilirsiniz. Eşit, garip var bir de. Böyle düşünebilirsiniz arkadaşlar. Buradan e, geçmişe geldiğimiz zaman mesela bakın beş dolarlık işlemi görmüşüz, kaybetmişiz. on dolarlık işlemi gördük. Orada on iki buçuk dolarlık işlemle e, açmamız gerekiyordu. Ben fazla yüksek riske girmedim açıkçası. on dolarlık işlemi gördük ve dokuz dolar, dokuz buçuk dolar kazandık hatta. Baktığımız zaman ne kadar bir karımız var arkadaşlar? dört buçuk dolarlık bir karımız var. Zaten yeni de işlemi gördüm. Bakalım bundan ne kazanacağız veya kaybedecek miyiz? Bunu da gayet başarılı bir şekilde göreceğiz. Bunu kaybetmişiz mesela arkadaşlar. E, bu sefer iki buçuk x'lik tekrardan yani beş dolardan işlemi açmamız isteniyor. B T C seçiyorsunuz buradan. Bir dakika işlemi geldikten sonra ne demişler? Aynı işlem, yani küçük göreceğiz. Ne kadar arkadaşlar? beş dolar girmemiz gerekiyor. Çünkü iki buçuk dolardan geldik ki yetişemedik. Dediğim gibi bunu başında beklemeniz lazım bir nevi arkadaşlar. Çünkü yetişemiyorsunuz. Yani hızlı bir şekilde yapmanız lazım. İşlemleri hızlı bir şekilde görmeniz gerekiyor. Bu tamamen elinizde olan bir şey. Böyle düşünebilirsiniz arkadaşlar. İyi ki girmemişiz çünkü kaybettik. Bu sefer altı buçuk x'lik bir işlem açın demişler. Ee, yani biz yine aynı mantıktan ilerliyoruz. beş x'den açacağız. Yine aynı küçük, yani aşağı yönlü bir yükseliş olacak diye talimat vermişler ve tekrardan işlemi geldik. Dediğim gibi burada üç dakikalık işlem var, beş dakikalık işlem de var aynı zamanda grafiklere bakabilirsiniz arkadaşlar. bir dakikalık işlem grubu da mevcut.
Dediğim gibi beş dakikalık işlem grubunun da açıklama kısmında linkini verdim arkadaşlar. Bu sinyal grubuna da gelebilirsiniz. Aynı zamanda burada etkinlikler de yapılmakta. Bu etkinliklere katılarak da hani elli dolar, iki yüz dolar, beş yüz dolar ve bin dolar kazanabiliyorsunuz arkadaşlar. Ben açıklama kısmında linkini ekledim. Linkini tıkladığınız zaman arkadaşlar açıklama kısmından e, gelebilirsiniz. Bu sefer long pozisyon girin demişler arkadaşlar. Bu sefer on dolardan gireceğim. Long pozisyonu açtım arkadaşlar. Dediğim gibi işlemleri takip etmeniz lazım. Bir dakika mı açtım? Evet, bir dakika da açtım. Onun dışında arkadaşlar başka neler var? Dediğim gibi buradan para birimlerini değiştirebiliyorsunuz. Burada işte e, güncel grafikleri görebilirsiniz. Hangi coin ne kadar değerli falan fişman, bunlara bakabiliyorsunuz. Aynı zamanda arkadaşlarınızı bu davet linkinden davet edersiniz de onlardan yüzdelik anlamda referans kazancı da elde edebilirsiniz arkadaşlar. Hesap makinesi bölümü de var. Buna da bakabilirsiniz arkadaşlar. Bu hesap makinesi de işte kasanız ne kadar? İşte yüz dolar diyelim arkadaşlar. Hesapla butonuna bastıktan sonra burada açmanız gereken hani öncelikle sıfır nokta sıfır üç centten işlem açın demekti. Ondan sonra hani kaybettiniz, bu sefer on altı centten işlem açın. Hani böyle böyle gitmekte arkadaşlar. Bu kaç seviyeden oluşmakta? bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı kademeden oluşmakta. Yani paranızı bir nevi altıya bölmekte. Burada daha yeni açmış olduğumuz işlemden karımızı kazandık. Hatta şöyle de göstereyim arkadaşlar. Tekrardan. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar kar kazandık. Bundan da işte win, yani win aldık, işte kazandık tarzında düşünebilirsiniz. Burada da en son hangilerini kazanmışsınız bunları görebiliyorsunuz arkadaşlar. Ve işlem başarılı bir şekilde geldi. Bu sefer de oldu. Yani normal işlem açmamızı istiyorum. Dediğim gibi bakın takip edersiniz zaten görürsünüz arkadaşlar. iki dolardan girdik, kaybettik. on beş dolardan girdik, kaybettik. Ne kadar oldu kasamız? yedi dolar, on dolardan girdik arkadaşlar. E, tabi burada beş dolar yerine yine on iki buçuk dolardan girmemiz gerekiyordu. Dediğim gibi bunu yaparsanız zaten kar kazanıyorsunuz elinde sonunda. Tabi dediğim gibi e, kasanızın da büyük olması lazım. Yoksa hani paranızı da kaybedebilirsiniz. Buna dikkat edilmesi gerekiyor. Zaten kimseye yatırım tavsiyesi vermediğimi tekrardan belirteyim. E, daha yeniki işlem de aynı şekilde win almış, almışız. Yani kazanmışız mantığını düşünebilirsiniz arkadaşlar. Dediğim gibi beş dakika gruplar da mevcut. beş dakika gruba da bakabilirsiniz. E, burada farklı farklı etkinlikler yer almakta. Bu etkinliklere de aynı şekilde bakabilirsiniz, katılabilirsiniz arkadaşlar. Burada birçok etkinlik yapılmakta. Aynı zamanda sağ taraftan müşteri hizmetlerinden hem WhatsApp'tan hem Telegram'dan hem de online yedi yirmi dört iletişime geçebiliyorsunuz. Buradan da işte yüzdelik anlamda komisyonlarınıza bakabilirsiniz arkadaşlar. Yani temel mantık bu arkadaşlar. Ve videomuzun da sonuna geldik. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. İzlediğiniz için teşekkürler. Bu arada paranızı çekerken onu da göstereyim. Para çekme bölümüne geldikten sonra Paranızı buradan çekmektesiniz arkadaşlar. Çekmek istediğiniz miktar e, miktarı buraya yazıyorsunuz. Adresinizi de bu bölüme yapıştırdıktan sonra paranızı çekebiliyorsunuz. İsterseniz T R X olarak da paranızı çekebilirsiniz. Veya işte bankalarda ödeme alabiliyorsunuz. Tabii Türk bankaları yok. Yani biz arayacaksak U S D T veya T R C yirmi T R X'i kullanmamız gerekiyor kısaca. Temel mantık bu arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkürler. Grup linklerini açıklama kısmına ekledim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.